Ee, bir alt kata indik. Ee, şu anda canavarları göremiyoruz. Çınar üst katta. Canavarlar orada.
Geliyorlar. Geliyorlar. Hadi onları arayacağız. Hadi gel. Geliyorlar. Geldi, geldiler, geldiler.
Saklan saklan saklan.
Geldi, geldi. Yaklaşma, yaklaşma. Yaklaşma.
Vurun vurun vurun. İnin asansöre. Kapandı.
Ah,
Asansördeyiz şu an.
kurtulduk. Ya şimdi biz sıfırıncı kata inelim, biz onlarla sıfırıncı kata ineriz.
Umarım inmezler. Çok güzel kaçtık. Umarım yakalanmayız.
Kalbim Çınar'la ben adamı şey canavarın üzerine böyle tekme attım.
Evet arkadaşlar, sıfırıncı kata gel. Çınar dur, ben önden koşayım, bir şey olursa. Dikkat edin.
Efe sen arkadan koş, sen güçlüsün.
Hayır. Kaç kaç kaç. Efe'yi mi yakaladı? Koş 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 koş, Efe mi? Efe kaç. Kaç. Girin girin girin. Gel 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 Çınar. Evet arkadaşlar, kaçtık. Şu an buradayız. Bir sonraki bölümde görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın, bay bay.